Bugünkü dərsimizdə tiramisular hazırladıq, şokoladdan olan tiramisular, çaşqaları belə şokoladdandı. Burada isə var Maqnolya desertlərimiz, bu pudingli və hədsiz dadlı olan maqnolyalar, bunlar isə möhtəşəm və əvəz edilməz dadlı trayflarımız. Desetler dersimiz idi. Desetler dersimizde gördüğünüz gibi bak böyle tiramisolar hazırlamışız. Stekanda tiramisu var şokolattan. Stekanda şokolatlı, özellikle şokolatlıdır. Ve böyle desetlerimiz var. Bunlar magnolia desetlerimizden. Bu formada pudingler hazırlamışız bunları. Ve burada ise var trifle'ımız. Trifle'ları da. Bu da varoz numarojnalı ve bisküvi pişirme aladınız mı? Bisküvi pişirme aladınız da hazır. burada var tel içemiz. Tirliçe tam soslu, şerbetli ve her her var. Bu da her her evet. Bu da tel də kəsək karamelli, sarmaklı, evet, şey. evet, bol şerbetli. Bu ise tas tersinimizdir.